Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. yirmi beşinci savaş sezonu başladı arkadaşlar. yirmi altı gün on yedi saat sonra bitecek tabii. <laughs> Daha başlamadan bitişini hemenden e, burada duyurmuş da olduk. yirmi altı gün on yedi saat otuz beş saniye sonra, neyse dakika sonra bitecek arkadaşlar. Şimdi yeni ittifak savaşı ile beraber tabii ki sezonuyla beraber defansa hangi hero'ları koyalım, onu mu oraya atalım, bunu buraya atalım gibi sorular tabii ki çoğalıyor arkadaşlar. Ve bazenler çoğalıyor, bazen şarkısı gibi oluyor. Size birkaç tavsiyede bulunacağım İttifak savaşlarını defans yaparken arkadaşlar. Yani evet, defa, ittifak savaşlarını kazanmanın en önemli yolu saldırıdır. Fakat e, saldırıya vereceğim oran yüzde altmıştır abi. Güzel, kaliteli, mantıklı, sistemli bir defansla kurarsanız arkadaşlar bu da savaşı kazanmanızın yüzde kırkıdır. Bunlardan bir tanesi çeşitlilik. Elinizden geldik arkadaşlar, çeşitliliği yüksek seviyede tutun. Yani yüz elli yapmaya çalışın. Yani belki birinci kademe ve ikinci kademe için yüz elli iyidir ama tabii ki olmalıdır, zorunludur ama daha alt seviyede üçüncü, dördüncü, beşinci kademelerde bu yüz elli olan çeşitliliği yüz kırk beş civarına falan çekebilirsiniz. Yani beş tane daha aynı şey kurabilirsiniz. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de işte biz birinci gruba domino attık, ikinci gruba domino atarsak bu çeşitliliği düşürür mü? Düşürmez arkadaşlar. Çeşitlilik şu şekilde yapılıyor. Birinci grupta elli farklı hero varsa elli çeşitlilik alıyorsunuz. İkincide de yine bakılıyor, elli tane varsa yine arkadaşlar elli tane daha yazılıyor çeşitliliğinize. Üçüncü grupta keza ellisi farklıysa elli topluyorsunuz, yüz elli tane farklı karakter yapıyor. Çeşitlilik de bu şekilde yapılıyor. Onun dışında e, dediğim gibi bazı karakterlere, bazı karakterleri tavsiye edeceğim. Fakat şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Yani ittifak savaşlarında e, açıkçası artık bu sezon özellikle inat karosunun kalkmasıyla beraber öyle çok kaliteli de defans hero'ları olduğunu söyleyemem. Yani artık inat karosunun kalkması e, defans karakterlerini arkadaşlar e, zayıflattı. Çünkü o kadar çok fazla karakter var ki artık her karakterin birden fazla, ikiden fazla, belki üçten fazla arkadaşlar antisi artık oluyor ve alması gerçekten kolay oluyor. İnat varken daha da zorlu geçiyor. Özellikle ittifak savaşlarında Quake'in tekrardan dahil olması defans karakterlerini arkadaşlar oldukça e, külfetli hale getirdi. Şimdi defansa ben kimleri atacağım evvela ona bir bakalım. altı yıldız R üç Anüs atıyoruz. altı yıldız e, şunları bir çıkartalım bakalım. Wasp atıyoruz. altı yıldız R üç. Başka ne istemişler bana? altı yıldız Apocalypse. altı yıldız Mysterio R iki ve bir de arkadaşlar Domuzcu'yu istemişler. Defansa bunları atacağım arkadaşlar. Hem defansa bunları koyacağım hem de koyarken de size tabii ki mutlaka e, güzel kaliteli bir defans kadrosu istiyorsanız kanama zehrinizi kapatmanız lazım ve tabii ki çeviklik ustanız arkadaşlar.
açmanız lazım. Şöyle bir bakalım. Şimdilik gelişi güzel yapıştıralım. Boss'a Apokalipsi yapıştıralım. Apokalipsi boss'ta severim. Ki Apokalips quake'lenemeyen, quake'lenemeyen bir karakter. Yani boss dışında da alternatif olarak kullanılabilir. Mesela yüzde iki buçuğun burasında da e, Apokalips güzel gidebilir. Mesela şuradaki artık Kork çok basit arkadaşlar. Yani burada artık Kork çok basit. Özellikle Quake'in gelmesiyle beraber. Mesela burada olabilir. Buraya bu arada Nick Fury de konabilir ki bunları birazdan söyleyeceğim. Şimdilik gelişi güzel atayım. Zaten defansları ayarlayacaklardır. Şunları bir yapalım ki burada mini bossları falan da aslında buraya tam da şey. <laughs> Yavrum benim Wasp'ı koyduğum yeri kes. Şimdi burada belli başlı arkadaşlar özel önemli karolar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, bence savaştaki en güzel yol, yani defansların iş yapabileceği en kaliteli yol dokuz numaralı yol. Hem birinci periyotta hem de ikinci periyotta bu en aşağı taraftaki yer arkadaşlar. Peki bunlarda ne var ve ne konmalı? Video aşırı uzun olmasını istemiyorum. Yani kırk dakika, elli dakika falan otuz dakika olmasını istemiyorum. O yüzden önemli karolara değinip geçmek istiyorum arkadaşlar. Diğerlerini sizden doldurursunuz. Burada tehlikeli değişiklik, tehlike değişikliği, yakma ve zehir. Yani rakibin üzerine bazı pasif etkiler göreceksiniz. Biri yakma, biri de zehir. Bunlar değişecek. Rakibin üzerinde ne varsa yakma mı var? O esnada rakibe vurursanız arkadaşlar yakma yersiniz. Bu yüzden yakma ve zehir bağışıklı karakterlerle girmeniz tavsiye edilir. Buraya e, quake'lenemeyecek hero'ları koyun arkadaşlar. Quake'lenemeyecek hero'ları koyun. Çünkü Quake bunların içinden geçiyor. Yani eğer quake'lenebilecek bir şeyler koyarsanız Quake için kolay. Yani dediğim gibi Quake anti Quake olmalı lazım. Özellikle böyle anahtar yerlerde anti Quake'leri denemelisiniz kesinlikle arkadaşlar. Buraya kimler tavsiye edebilirim? Arkus'u tavsiye ederim. Yani ya buraya kendi kendine güç barı doldursun. Ya e, kolay siper yemesin. Yetenek isabeti düşürsün veya ikili kombolar, mesela buraya konan Karadul gibi, e, Tigra gibi karakterler olabilir. Ama buraya genelde kimlerle girilebilir? Onu düşen satranç gibi aslında düşünmek. Oğlum bu yazı niye sürekli çıkıyor? Ne kadar saçma bir şey. Neyse. Satranç gibi düşünmek lazım. Siz ne koyarsanız rakip neyle girebilir? Genelde yakma e, ve a, atıyorum zehir bağışıklı karakterlerde kimler var? Colossus çok fazla kullanılıyor. E, Kızıl Hulk çok fazla kullanılabiliyor. Ve tabii ki benim favorilerimden bir tanesi de Mephisto arkadaşlar. Mephisto da burada kullanılıyor biliyor. Tamam abi, bu yazı niye geliyor ya? Allah Allah, ne kadar saçma bir şey. Neyse. Bu, bunları anti olabilecek bazı kadar. Arkus mesela, ben çok severim Arkus'u burada. Ki çokça da kullanılır. Bunun dışında yine kaliteli ve külfetli olacak ama dediğim gibi yani böyle kaliteli bir yol arkadaşlar kesinlikle şeye vermeyin. Yani Quake'e vermeyin. Quake'e gitmesin. Yine bu karakter olabilir, neyse bu ablamızın ismi. Ki gerçi bu da çok rahat bir Colossus'lanabilir. Colossus da keza hem yakma yakmaya bağışıklı. Gerçi ani soğuk değil ama o esnada vurmazsınız gibi düşün. Veyahut da Omega ile de girilebilir.
Burada genelde dediğim gibi kullanılan karakter e, Arkus. Farkındaysanız Arkus'tan başka bir şey <laughs> söylemiyorum. Çünkü diğerleri genelde daha rahat alınabiliyor. Ama bu tarzda karakterleri düşünün. Yani zaten Karo'nun kendisi yakma ve zehir veriyor. Bunun dışında başka ne verebilirsiniz buraya? O tarz etkileri ve zayıflatıcıları verebilecek karakterleri de burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani başka zayıflatıcı verebilecek karakterleri de kullanabilirsiniz. Belki bir Havok olabilir. Ama o Quake'lenebilir. Ama Quake'e çare yok. Yani ona yapacak bir şey yok. Annus'u falan çok severim burada. Eğer Quake'lenmezse gerçekten güzel götürür. Bu tarafı yani şu e, dokuz numara ve on sekiz numaralı karoya genelde bu tarz yolları size tavsiye ederim. Orta alanda mini boss kısmı var ama gelmeden önce şurada iki tane sevdiğim çok güzel karo var. Biri on bir numara arkadaşlar. Biri de on dokuz numara. Bunlara baktığınızda gel git yere serden ziyade ağır top falan olması burada çok güzel, hoşuma giden bir şey. Yine keza on dokuz numarada arkadaşlar aynı şekilde ağır top ve güç alternatörü var. Bu tarz yerlerde Havok ve Nick Fury'nin güzel iş yaptığını çok defa gördüm. Yani çok fazla savaş izlediğim için söylüyorum. Havok ve arkadaşlar Nick Fury'nin çok güzel iş yaptığını gördüm. Aynı zamanda Nova da güzel iş yapıyor. Ama çeşitlilik yapacaksanız Nova'yı genelde buradaki orta tarafa, yani yirmi sekiz otuz yedi numara, yirmi düzeltiyorum, yirmi dokuz otuz yedi otuz dokuz tarzındaki yollara kullanmanızı tavsiye ederim. Genelde oralarda kullanılıyor çünkü. Ondan sonra yani yine burada temas edilemeyen, kolay siper atılamayan karakterleri kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kolay siper atılamıyorsa ağır saldırıyla boşa düşer karakterler. Burada ağır saldırı Havok ve Nick Fury gibi karakterler çok güzel ekmek çıkartıyor. Keza yine Domino da olabilir ama e, Domino için bir yer söyleyeceğim. Ne yapın edin? Her şeyinizi bırakın abi. Kopyala en güçlü dominonuzu birazdan göstereceğim yere koyun mutlaka. Geldik buradaki mini bosslara. Dediğim gibi inat karosunun kalkması burayı mahvetti. Burada sürekli kork kullanılıyor arkadaşlar. Artık kork kullanılamıyor. Alternatif yine kullanabilirsiniz. Koyuyorlar ama yani Quake'le bile çok rahat bir şekilde teklenebiliyor. Quake ya. <laughs> Yasal ile bildiğin yasal ile kız. Neyse, buraya onun dışında kim konabilir? Nick Fury konabilir. Nick Fury çok güzel geliyor. Özellikle şurada arkadaşlar baktığınızda mesela rakip bur-, buradaki rakip sürekli özel saldırı bir atacak ve e, rakibe özel saldırı attırma çabası esnasında rakip üzerine güzel hüner toplayacak. L biri kaliteli olan ve mümkünse rakip kaçırtmayan karakterler. Nick Fury ve Apocalypse'i burada şiddetle tavsiye ederim abi. Gerçekten çok güzel. Sürekli L bir atacak. L iki atmaları neredeyse imkansız. Çünkü güç barı dolma oranı yüzde seksen azalıyor L iki kısmında ve çok hızlı L bir doluyor. Bu ikisini mutlaka buraya tavsiye edebilirim. Burada da güç barı çalma babında arkadaşlar. Buralar çok kolay geçiliyor ama yine Doktor Doom ve Mojo'yu buralarda çok fazla görüyorum. Doktor Doom ve Mojo. Mojo biliyorsunuz kendi kendine de güç barı doldurabilen bir karakter. Doktor Doom da keza güzel tatlı bir kardeşimiz. Burada güzel bir performans sergileyebiliyor. Ama dediğim gibi yani bunlar çok rahat quake'lenebiliyor. Artık ittifak savaşını defans yaparken kolay quake'lenemeyen karakterleri seçin diyeceğim. Şimdi quake'leyemeyeceği bir karakterde başka bir şeyle girip alabiliyorsun. Hatta Artık beyaz Magneto'nun e, dövüş öncesi yeteneği olması ve çok fazla kullanılması İttifak Savaşı'nda Korg gibi üzerinden arıtan karakterleri çok çok rahat bir şekilde egale ediyor arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde burada da sersemletmeyi kötüye kullanma karısı var. Ben buradaki karıyı da çok seviyorum ve oyuncuları şu karo güzel hataya tetikleyebiliyor. Çünkü hem sersemletmeyi kötüye kullanmada tam vaktinde özel saldırı atmanız lazım. Hem de rakibin orasında gücü barının az olması, yani onun da atmaması lazım. Ama burada güç rezervi karosu var. Yani rakip L iki attığı zaman bir güç barı gene kalıyor. yüzde elli güç barı kalıyor. Bu da rakibin çok fazla özel saldırı atmasını sağlıyor. Buraya tavsiye edeceğim karakterler arasında yani yetenek isabeti düşmeyen karakterler olabilir. Çünkü Quake'lemek, Quake'le girmek isteyen olabilir. Mesela Mysterio güzel bir şey yapabilir. Onun dışında Koca Ayak burada çok etkili oluyor arkadaşlar. Koca Ayak kolay kolay ölmüyor ve çok fazla özel saldırı atıyor. Tabi dediğim gibi yani Quake e, çok başka bir şey. Çok başka bir durum ki onunla ilgili bir video yapacağım yine. Bu ikisini çok tavsiye ederim. Onun dışında Profesör X'i çok gördüm burada Quake'lenemediği için. Biliyorsunuz Profesör X, kopyalı Profesör X Quake'lenemiyor. Onun dışında başka gerçek saldırı veya yetenek sahibi düşen karakterleri burada kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kendi kendine güç barı dolduran ama Hyperion'u aman seçmeyin. Doktor Doom'la parça pinçik ediyorlar. <laughs> Onu ben size söyleyeyim abi. Doktor Doom'la parçalıyorlar tarzında karakterler olabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Burada yedi ve dokuz numara gerçekten çok kaliteli. Buraya arkadaşlar sadece Quake koyun. Ee, düzeltiyorum pardon. Ee, Domino koyun. Sadece ve sadece buraya Domino. Domino'nun yeri burası arkadaşlar. Tam Domino için yapılmıştır. Özellikle Zalım'ın kızı bana karşı oynarken iki üç katı daha fazla performans oynuyor. Zilli millete oynamasa da bana oynuyor. Siz yine de koyun, belki ekmek çıkartır burada arkadaşlar. Sürekli güç para dolduruyor ve tabi bu da onun sürekli şanslı olmasını sağlıyor. Ve ben oynadığım için söylüyorum. Bana karşı hiç özel saldırı atmıyor. Direkt L üçe gidiyor Zalım'ın kızı. Böyle bir şey olabilir. Buraya kesinlikle bunu tavsiye ederim. Yani Domino, başka hiçbir şey tavsiye etmeyeceğim. Sadece ve sadece Domino'yu koyun oraya. Buraya geldiğimizde arkadaşlar burada evrimin boyutu ve kinetik aktarım var. Burada e, rakibin bloğuna performans yapıldığında, yani rakibin bloğuna vurulduğunda güç barı doldurur ve evrimin boyutu güç barı sürekli dolacak bir karakter koyarsanız buraya bir yerden sonra çok kaliteli, çok hızlı bir güç barı dolumu sağlar. Yani şu kinetik aktarım olmasa bile. Buraya kimi koyabilirsiniz? Ya aslında buraya kimi koysanız götürür. Yani bu yol genelde e, güç barını oynayan karakterlerle girilir. İşte Void çok nadirdir ama Doktor Doom ve Magic'te çok fazla giriliyor. Bir de Warlock'la da giriliyor arkadaşlar buraya. Yani bu tarz karakterleri egale edebilecek. Yani Nick Fury'yi çok koyuyorlar buraya. Özellikle işte L bir mevzusunda falan ama Quake'lenme olayı çok başka bir şey. Onun dışında kendi kendine güç barı olacak yüce büyücüyü koyabilirsiniz. Punisher iki bin doksan dokuz burada güzel etki yapar eğer Quake'le girilmezse ama yani buraya Quake'le girmeyecek adamın da <laughs> yani en azından bir güç kilidi falan karakterle girmesi lazım. Onun dışında kolay siper atılamayan karakterleri seçin. Yani Ebony konuyor arkadaşlar. İşte dediğim gibi Profesör X tarzında. Belki bir ulan basıyor artık yazı da geçmiyor arkadaş. <laughs> Artık yeter diyor, çık buradan diyor. Neyse kalsın, sıkıntı yok. Allah da müstahakını versin böyle aptalca bir sistemin. Neyse yazı kaldı gençler. Çok şey yapamadım. Ee, Ebony konuyor. İşte ondan sonra neydi onun adı? Yine Profesör X olur, Annihilus olur. Bu tarz karakterleri de buraya koyabilirsiniz. Gelelim buraya. Burada arkadaşlar sersemletme. Aa ne güzel lan. Tıkladığım zaman yazı kayboluyor. Güzel. Bize tıklayarak takılalım biraz. Burada da arkadaşlar sersemletmeyi yansıtma var. Mesela ilk on iki saniye boyunca rakiplere sersem atarsanız bunu direkt size yansıtıyor. Ama sonraki on iki saniye boyunca da serseme bağışık hale. Yani burada kolay kolay siper atılmadan oynanabilecek, hani oynanamayacak karakterleri seçin. Mesela kaçan karakterler olabilir. Mesela bir örümcek gibi gerçek saldırıda da çok fazla şey yapmaz. Ve aynı zamanda kolay koy. Burası da kuvvetlenemez zaten. Yani çok ince ayar isteyen bir şeydir. Onun için hiçbir manyağın uğraşacağını açıkçası sanmıyorum. Modok, Medusa, e, G doksan dokuz, Killmonger, ondan sonracıma bu tarz siper atılmadan oynaması gerçekten çok zor olan karakterleri buraya seçebilirsiniz. Şimdilik aklıma bunlar geldi. Siz mevzuyu daha da uzatabilirsiniz arkadaşlar. Her ikisi için de dediğim şey geçerli. Yine güzel bir karo arkadaşlar. Buradaki e, kırk yedi numaralı karo gerçekten çok güzel. Yine kinetik aktarım. Çok uzaklardan gelen. Yani bir nevi dominonun aynısı. Eğer çeşitlilik yapmayacaksınız <laughs> buraya da bir domino koymanızı tavsiye ederim. Rakibi gerçekten çok zorlayacaktır, yoracaktır ve bolca takviye açmasını sağlayacaktır. Onun dışında buraya da Nick Fury konuyor. Buraya da çok fazla Nick Fury konuyor. L bir attığı zaman biliyorsunuz yüzde yüz kaçması, yani uzun zamanlar antrenman yapılması gereken bir şey. Kaçılıyor ama yani ben kaçmışlığım var ama Canavi'yle böyle geri geri çekerken yapmışlığım var. Onun dışında biraz enteresan oluyor. Yine buraya da Nick Fury konuyor. Domino tavsiye ederim. Taş adamın da konduğunu çok defa gördüm ve taş adam da çok etkili oluyor ama taş adamın şöyle bir handikapı var. Çok fazla özel saldırı atıyor. Sağ, orta ve sol tarafa çok girmeyeceğim. Oralar çok ekseriyetli bir şey değil. Mini boss ve boss kısmına geleceğim arkadaşlar. Şuraya Annihilus'un koyduğum yeri yine buraya iyileşen, aktif iyileşme açan bir karakter koyacaksınız. O da engellenemez oluyor ama burası çöp. Yani kimi koysanız burada her türlü alırlar. Bu karadan çok faydalanılamıyor. Onun dışında mesela burada güzel bir kara var arkadaşlar. Sersemletmeyi yine yansıttım. Burada rakip sersem bağışıklı ve siz sersem attığınızda size yansıtıyor. Ama rakibe zehir veya yakma atarsanız bunu kaldırıyor. Burada da çok fazla Apokalips görmüşlüğüm var. Apokalips, Taş Adam, Killmonger tarzında. Yine tavsiyem buraya arkadaşlar. E, siper atılamayan karakterler, siper atmadan oynaması zor olan karakterleri seçin ve mümkünse zehir yakma yemeyen veyahut da bunları yediğinde kendine olmuş yer açan karakterler. Mesela Killmonger eğer üzerine zayıflatıcı alırsa e, bu çok rahat bir şekilde e, güç barını hızlıca doldurabilir. Gerçi Killmonger'ın da antisi var. Mesela C G R işte C G R burada işe yarıyor. <laughs> C G R'nin işe yaradığı tek şey Killmonger ittifak savaşlarında. Olabilir. Bu burada iş görebilir arkadaşlar bir tek. Yani Killmonger'ı çok şiddetli tavsiye edeceğim nokta burası. Şurada çok fazla hata yapılıyor. Yani burada arkadaşlar Karo'da şöyle bir özellik var. Muhafızın kaçma ve otomatik blok becerisi atma olasılığını yüzde altmış daha da arttırıyor. Burada şunu yapmıyor. İnsanların bir kısmı burada şu hatayı yapıyor. E, karaktere kaçış veya otomatik blok yeteneği verdiği sanıyor. Vermiyor arkadaşlar. Var olan, eğer karakterler kaçıyorsa veyahut da otomatik blok uyguluyorsa bunun oranını arttırıyor. Yani oranın kaçma veya oto kaçma özelliği olmayan bir karaktere kaçma vermiyor arkadaşlar. Buraya tavsiye edeceğim tabii ki bu tarz özellikler olan bir karakter. Ee, özellikle Örümcek Given'ı tavsiye ederim ki aktif gerçek saldırılardan kaçamıyor arkadaşlar. Yani ona etki etmiyor. Onun dışında Wasp, Gece Maymunu, Modok, Medusa tarzında karakterler kullanıyor ama bunları çok rahat egal edilebiliyor. Yani burada çeviklik karosu var. Ama Beyaz Magneto'nun dövüş öncesi yeteneğiyle bunu hallediyorlar. Ama bu genelde büyük takımlarda oluyor. Yani orta ve küçük ölçekli takımlarda o kapasite <laughs> henüz yok abi. O yüzden bu tarz karakterleri, özellikle kaçan ve otomatik blok, özellikle kaçanlardan Örümcek Given bir numaralı benim burada tercihim arkadaşlar. Tavsiye ederim. Orta taraf da çok güzel. Yine aynı şekilde dokuz numaranın ilk periyot yolu gibi arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde koyabilirsiniz. Oradaki tavsiyelerim burada da geçerli. Aynı zamanda Korg, Taş Adam gibi karakterleri de buralara koyabilirsiniz. Burada çünkü bir de sersem bağışıklığı var. Gerçi sersem bağışıklığı çok etkilemiyor Quake'i ama <laughs> yine e, bu Kunduz'un adına Malmen de olabilir. Malmen aynı zamanda anti-Quake'tir arkadaşlar. Anti-Quake olduğu için de burada güzel iş görebilir. Onun dışında yüzde iki buçuk karosu kesinlikle buradan kill almak istiyorsanız e, anti-Quake koymanız lazım ki benim koyduğum Apocalypse burada güzel iş yapar. Apocalypse yüzde iki buçuk için güzeldir. Bolca da L bir atar. Onun dışında yine Malmen de koyabilirsiniz. Ama genelde alacaklardır arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Bu ikisini çok fazla görüyorum. Emma'yı görüyorum mesela. Corvuslanamayan bir yerdir burası. Veya zırh kırdığında yüksek hasar verilemeyen bir yerdir. Yine Emma'nın konduğunu çok görmüştüm var. Keza Nick Fury ki yani şu anda oyun en iyi defanslarından biri Nick Fury. Yine konabiliyor arkadaşlar. Mesela L bir mevzusu. Şurada da yine sürekli L bir atma var. Burada da arkadaşlar yine tavsiye edeceğim. L bir'i güçlü karakterler. Yine aklıma direkt Apocalypse'de Nick Fury geliyor. Yani çeşitliliği biraz düşürüyorsunuz ama bunlar arkadaşlar güzel L bir atan karakterler. Belki Alev Adam da olabilir veya L bir'den kaçması daha külfetli olan Mojo, Mojo olabilir. Mojo mesela burada çok güzel etki yapabilir ve Quake'lenmesi biraz külfetli olan bir karakter. elli dört numaralı karakter arkadaşlar burada çok hızlı bir şekilde güç barı dolduruluyor. Hızlı güç barı doldurulan bir yer.
Burada da yine Dragon Man olabileceği gibi Yüce Büyücü çok fazla kullanıyor. Yüce Büyücü'yü tavsiye ederim. Veya çok hızlı güç barı doldurulan bazı karakterler var. Onlar da olabilir. Hani hızlı güç barı doldurursa iş yapar tarzında. Onları tavsiye ederim. Ama daha çok kendi kendine güç barı dolduranları tavsiye ederim. Ve geldik boss'a arkadaşlar. Boss gerçekten çok sıkıntılı. Kimi koysanız teklenebiliyor. Yani şu aralar favori Apokalips olsa da arkadaşlar, yani Mojo ve Koca Ayağı da çok fazla görüyorum. Yine bunlar da e, rakiplerini zorlayabilecek karakterler. Artık taş adam kullanılmıyor inat karosu kalktığı için. Killmonger'da keza kullanırsanız çok kolay bir şekilde C G R'lenebiliyor arkadaşlar. Hatta Corvus'lanabiliyor. Tavsiyelerim bu şekilde. Sizler de yine varsa tavsiyeleriniz veya diğer arkadaşlarımızla paylaşmak istediğiniz bu karolarda veya başka karolarda yazın arkadaşlar. Arkadaşlarımız da faydalansın ama kesinlikle <laughs> şuraya dominodan başka bir şey koymayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.